Selamlar dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Wild Rift'teyiz. Uzun bir zamandır video çekemiyordum. İşlerin güçlerin yoğunluğundan dolayı biraz ağırlık veremedim. Kusura bakmayın. AD carry oynuyorum. Jinx oynayacağım. Uzun zamandır ADC oynamıyorum bu arada. Yani birkaç defadır seçmeme rağmen hep farklı lane'ler atıyor. Genelde jungle vesaire atıyor. Yani jungle'da oynuyorum aslında ama ADC atmıyordu bir türlü. ADC oynayacağız. Güzel bir kostümümüz de var sezon 2'den. Takımlar bu şekilde. Şöyle size levelleri ve hesap şeylerini de göstereyim, levellerini. Umarım iyisinizdir dostlar. Hepinizin keyfi yerindedir. Sağlıklar, saatleri yerindedir. Bu arada yemek yiyenler varsa eğer video izlerken onlara da afiyet olsun diyelim. Beğeninizi esirgemeyin arkadaşlar lütfen. Yeni bir kanalız. Aboneliklerinizi de unutmayın. Yani ben kontrol ediyorum. Videolarda izlenmeler var. Ama %70-80 abone olmayan kullanıcılardan geliyor izlemeler. Yani videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone konuşamadım çok iyi. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Oyunumuz başladı. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Şöyle gidelim tekrar bir karşı tarafa bakalım. Nocturne sıkıntı. Mid'de Morgana var. Yani kazanabiliriz diye düşünüyorum. Warwick'imiz falan var. Çok sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum ama bakalım, yine de belli olmuyor oyunlar çok fazla. Supportları BC. Direkt zaten çekmeye de çalıştı. Şöyle bir iki tane vuralım şunlara. Bir daha vuralım BC'ye. Bir daha vuralım. Ya vurabiliyorken vuralım. MF sektirmesin bizi. Veigar yani çok support olarak bizim işimize yaramayacak ama güzel, MF sektirmesini de kaçırdı. Şuraya bir totem atacağım. Bizim çocuk kafa atıp duruyor çünkü. Hatta şöyle vuralım biraz daha BC'ye. 2 level bir olabilirsek tekrar deneyecek. Çok güzel sıçralar vesaire arka arkaya geldi. Yani bitkinliği BC'ye atacaktım aslında kaçamasın diye ama MF de sıçrasını koydu. Çok gereksizdi bu arada. Evet, BC o kill istedi resmen. Ve aldı. Biz de sıçratmak zorunda kaldık ama kill'i alamadık. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım Warwick. İnşallah oradan bir kill alırsam. Alamadı herhalde. Farmı yürüyeceğiz. Devam edelim bakalım.
Warwick orada kimseyi kesemedi. Üstüne de kaçtı mı? Çok iyi. Neyse, en azından adamlara base attırdık diyelim. Atmamışlar da. Canı da full bu çocuğun. Can da yok. Çok hızlı base koyacağım. Veigar inşallah yalnız ölmezsin orada. Şu an tek temennim o. Sadece bot aldım.
Ateş edelim artık.
Hızlı bir şekilde koşalım. Şöyle bir itemlerden de bakalım. Saldırı hızı botumuzu alacağız. İlk eşya ona gitsek de fena değil. Şöyle şuraya bir daha atacağım totem.
Gerçekten çok iyi.
Çok iyi. Mükemmel bir deneme. BC'den. Dostum sen öldün galiba ya. Ölmedin mi yine? Kötü oldu. Kötü oldu. Ama NT diyelim. NT diyelim. Buradan en azından bir plaka falan sökmeye çalışacağız. Adamlar base atacak çünkü. Çok iyi. Şurada can da geldi derken BC'ye yakalandık. Şöyle biraz dürtelim bakayım uzaktan. Burayı pushlayacağım. Tek başıma biraz eks alayım en azından. Şöyle bütün skill'lerimi atacağım. Hızlı bir şekilde. Şunu da bırakalım koşmasın arkamızdan. Çok hızlı base'imi atıyorum. Botumu alacağım, geleceğim arkadaşlar. Yine tek duam inşallah bizim çocuk orada tek başına ölmez. Şöyle bir lane'lere bakıyorum. BC mid'e gitmiş de o gidiş biraz ölüm gidişi gibi sanki BC'nin. Yine ölmedi. Çok az bir canla kaçtı mı?
Bir sürü kemer takıyorum.
<clears throat> Seviyede de bayağı öne geçmiş MF tek başına olunca. Şöyle uzaktan biraz kuleye vuralım. Çok yaklaşmayacağım.
Gerçekten.
Güzel, birazcık dürttük. Çok hızlı şekilde şurayı tekrar pushlayalım.
Güzel, biraz daha vurduk. Arkada can var mıydı? Canları gerçi Veigar sürekli harcıyor ama. Çok iyi. Bizim çocuk orada bir şekilde ölmeyi başardı. Biraz kiteleyeceğiz bu arkadaşı. Bir bitkinlik atalım. Bizi kesebileceğini hiç zannetmiyorum. Aa, minyon girdi araya. BC birini mi bekliyor yoksa orada totem olduğundan haberi yok. Şöyle bir W denedim ama. Çok güzelsin BC. Abi ben burada ölmem dostum ya. Base atmayacağım. Farm'a devam edelim. Şimdi çok hızlı base'imi koyacağım derken çok güzel. BC orada sıçramızı verdik ama güzel oldu. 3'e 2 skorda hala gerideyiz.
Evet deliyim.
Ama fena değil. Henüz ulti kullanmadık. Çok da kullanacak bir pozisyon olmadı. Yukarıda durumlar kötü mü? 1-0 olmuş. Skorlar eşit.
Ay hadi ateş edelim artık.
İlk itemini de almış. Direkt şey almış. Çocuk niye böyle bir item tercih yapmış bilmiyorum ama. Yani herhalde o kötü oldu. Direkt yakalandık. Çok kötü oldu. Evet, burası bize yazar. <laughs> Ama Veigar'ın da yani bu kadar arkada beklemesi. Tabi support olmadığı için adam. Evet, Veigar yapması gerekeni yapıyor ya. Yani bizi zor duruma sokmaktan başka bir şey yapmıyor lane'de. Şöyle hızlı bir ulti gönderelim bakalım. Ölmediler ama en azından bir tık kuleden uzaklaştırdık diyebilirim. Veigar işimize yaramıyor. Ya, support değil çünkü Veigar karakteri. Skor 5-2. Kule açtık. Bakalım. Ya, item bitirmemiz lazım. İtem bitirdikten sonra biraz daha rahatlarız. 80 gold kaldı. Bize gelmiyordur diye düşünüyorum. Nocturne. Bir kill daha mı çıktı? Bekliyorum. Hayır, kimse ölmedi. Çok güzel. Kesin bu arkadaşı burada. Yani Veigar'a kaldı ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Hızlı bir kaçış yaptım Efe. Şöyle çıkalım buradan. Kovalıyor mu bizim çocuğu? Tamam, çok iyi kovalıyor. Yani inşallah bugün keseceğim ya. Yani en azından onu kestim. En azından onu kestik. Şuradan botumuzu da geliştirdik. Yani BC tabii can kasmış, biraz zırh almış. O yüzden de ölmüyor işin aslı. Dışarıdan fazla ses geliyor olabilir dostlar. Yani bunun için kusura bakmayın. İyi oynuyor. Onu kesti. Onu da keser. Arkasında kule yok ama. Şöyle hızlıca bot lane'e doğru gidelim. Mid lane zaten itmiş durumda. Veigar kardeşimiz burada stack yapmaya devam ediyor. Bize çok yardım etmese de stack'ini yapıyor ama sorunsuz bir şekilde. Güzel. MF'nin ultisi yok. Şöyle vuralım.
Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin.
Fena vurmadık aslında. İyi vurduk ama tabi hasarımız yetmedi. Kyle kovalıyor. Yapma bunu bana. Seni keser çıkarım oradan. Evet, kalkan gelmişti çünkü. Orada kana susamış bizim hayatımızı kurtardı. Morgana mid lane'e ne olmuş ya? Mid lane çok değişik bir hale bürünmüş. Hızlıca mid lane'e gideceğim. Orada biraz farm yapalım.
Evet. Burası bayağı açılmış. Morgana bu kadar güçlü mü yoksa bizim çocuklar mı çok kötü bilemedim. Morgana'yı bizim Kayısı ben görmeden kesti.
Diyor tabii ki.
Ben şuradan devam ediyorum. Benim bir an önce levelde öne geçip itemde öne geçip hasarı vurup oyunu taşımam lazım. Skorum iyi değil. Ama kötü de değil. Şöyle şuradan bir görüş alalım ufaktan. Arkadaşın üst ormanı komple duruyor. Üst ormanına girecektir. Ve girdi de. Uzaktan farmlara vuralım. Alta gidelim. Kyle da zaten oraya doğru yürüdü. Onu kesti zaten. Ona hiç gitmeyeceğim. Kesemedi mi? Kaçtı mı o? Ultiyi attım ama. Çok geç diyelim. <clears throat> Hızlı bir şekilde farm itmeye devam edeceğim ama ya Veigar bana çok zorluk çıkartıyorsun ya. Yani burada iyi dayandık aslında ama olmadı. Sonu gelmedi. Kimse ölmedi. Ultimiz de yoktu. Neyse, itemimiz bitmek üzere. Runaan çıkacağım. Farklı hedeflere vurmak için. Bizim Veigar bilmiyorum da Veigar çok sıkıntı. Şöyle bir piklesem çocuğu anlar mı bilmiyorum. <clears throat> Morgana'ya gidiyorlar. Ha, oradan MF de çıktı. Ama keserler muhtemelen. O yüzden mid'e yürüyeceğim direkt. Veigar'dan farm bulabilirsek. Arkadaş stack yapma derdine bütün minyonlar hiç ediyor çünkü. Evet, yine boşa gitti farmlar. Şuradan ilerleyip kuleye vuracağım. Kimse gelmiyor gibi. Burayı alırım hızlıca. Buraya da vuralım hızlı bir şekilde. Bana mı geldi? Nocturne, evet.
Yani burada öleceğimiz belliydi ama en azından item bitirdik. İlk başta ben gelmeyince Nakton başka birine gitti zannettim ama orada ultinin range'ini ayarlayamamış herhalde. O yüzden direkt bana uçamadı. Adamlar çok takım halinde oynuyorlar. Ejder'in gelmesine de az bir zaman var. İnşallah bizimkiler orada bait yemez. Evet. Yani onun olacağı çok belliydi orada ama Kaysa güzel oynuyor ama yetmedi tabi. BC orada base atacak muhtemelen ama
Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin.
şöyle bir ulti sallayalım bakalım. Yani canımın azalması çok sıkıntı değil. Çünkü şeyimiz var zaten. Kana susamışımız olduğu için canımızı fullleyebiliyoruz. Şöyle bir totem bırakacağım. Morgana gitmiş mi? Morgana gitmemiş. Güzel. Orada pasifi de gitti MF'nin. Şuradan bir can toplayacağım.
Sayacağım.
Yone'ye mi gidecek diye bakıyorum bizim çocuk.
Silahla mı doldursam?
O sıçralar atılıyor. Sıçralar atılıyor. Burası çok kötü. Şöyle şu çocuğun sırasını işaretleyelim. Sıçra attı. 2'de 2 yaptı. Orada biri daha öldü. Kim öldü? Bizden herhalde Kyle öldü. Veigar yine kafasına göre takılıyor. Base'in altında, kulenin altında şu an. Çok garip. Aşağıdan farmlar ittiriyor. Ejder geldi. Jungle'ımız ölü, ben ölüyüm. Ya oyun zor duruyor tabi. Supportumuz olmadığı için. Maalesef dostlar. Oyun çok zor duruyor. Bakalım. Veigar bir şeyler deniyor ama güzel. En azından onu kesti.
Doğru cevap. Hayır.
Ejder gidiyor şu an ama tabi kimsenin çok umurunda değil. Şöyle ulti attım. Evet. Ejder gidiyormuş. Benim ulti gelince MF vaz mı geçti?
Vazgeç.
MF tek başına almaya çalışıyordu herhalde.
Kız kardeşimi gör.
Yani Nocturne'u tabii tek başıma kesmem çok zor. Bakıyorum şöyle. Takım ejderden falan bağımsız. Her şeye koşturuyor. Nocturne'u koşuyor ama Nocturne oradan kaçar. Yani terse gider yine kaçar. Orada kaçmamış ne hikmetse. Ama tabii yine kesilemedi. Çıktı adam dümdüz bir şekilde. Evet. Nocturne'e bakıyorum. Nocturne 5-6-8 oynuyor. İtemleri hiç fena değil. Çok güzel. Gold'da hala gerideyim. Öne geçmem lazım. Yukarıdan aslında şeyi açtık ama Kai'Sa bu arada ne kasıyor bilmiyorum ama Kai'Sa AD kasıyor. Ama gerçekten hasarı bayağı iyi. Bilemedim nasıl bu kadar hasarı var. İtemlerine tekrar bakacağım. Runaan almış. Yani sonuçta 4 item şu an. O yüzden hasarı iyi aslında. Şöyle bir totem bırakacağım. Ortada görüş olsun. Mid'den devam edeceğim ben de. Onlar yukarıyı tutmaya çalışıyor. Biz de mid'i açıyoruz. Kai'Sa ile beraber aşağıdan itersek çok iyi olur. Kai'Sa'ya mı gitti? Bakacağım. Kai'Sa neredeydi? Kai'Sa base almış. Şu kuleye bir vuralım. Burayı çok hızlı şekilde bir alırım. Güzel. Burayı da şöyle hızlı bir şekilde alırsam çok iyi. Bir kule daha açtık. Şurayı da alırım çok hızlı bir şekilde. Tabii çocuk hasar yemiyor artık. İyice tank kasmış herhalde. Evet. BC'ye vurmamız çok saçma olur bu saatten sonra. Şöyle ben şu lane'i çok hızlı bir şekilde iteyim. Ebediğimiz bitti. Ebedi bittikten sonra daha iyi vuracağız. Bizimkiler baskı kuruyor. Burayı açtım. Nasıl yakalayayım be oğlum? Bana mı geliyor? Evet, bana geliyor. Sıkıntı yok. Yani şu an iki taraftan kuşattık. Yukarıdan zaten minyonlar gidiyor. Aşağıyı da ben almıştım. Yukarı tarafı. Çok iyi oldu. Yani bir defansif eşya çıkmak istiyorum ama yani şu anda da çok da gerek yok gibi. Şöyle bir zırh delme yapacağım. Hatta zırh delmeden ziyade bir ağır yara alayım. Bizimkiler baron almaya çalışıyor ama çok zor alıyorlar. Kayle tek başına mı almaya çalışıyor? Evet, Kayle tek başına deniyor ve helal olsun aldı. Gerçekten. Well played diyelim Kayle'a.
Yani değişik değişik takılıyor bizim Veigar falan. Ulti multi sallıyor herkese. Ha, bir şekilde kesiliyor ama sıkıntı yok. Yukarısı da açık, orası da açık. Her yer açık şu an. Ya oyunu bitireceğiz ya şeyi bekleyeceğiz. Elder'i bekleyeceğiz ama yani kadim beklemek çok saçma olur. Çok hızlı bir red keseceğim. Takımın en azından red'i olsun. Daha faydalı olur. Şunu bir hızlıca alayım. En azından redimiz de var artık. Kayle için falan bayağı iyi bu. Buradan oyunu kapatırız. Şöyle geliyorum diyelim. Mavi de geldi. Buradan oyunu bitirelim dostlar. Güzel bir oyundu. Yani skorum 1-7-5. Hiç memnun değilim. Ama bunun en büyük etkenlerinden birisi tabii ki benim bir supportumun olmayışı. Onun çok büyük etkisi var. Vallahi öleceğiz yakmasına Morgana'nın.
Kız kardeşimi gör.
Şuradan bir can çekeceğim. Kuşları vardır yüksek ihtimalle. Gerçekten Morgana'nın yakmasına öleceğim. Üstünde red falan da var ama. Şunu da alayım da biraz daha canım dolsun. Bana mı geliyorsun ya? MF bana oynamayı tercih etti. Yani zaten dediğim gibi hani 1.7 idim, 1.8 oldum. Ben dediğim gibi çok fazla kafaya takmıyorum. Ama şu an Elder geldi mi? Süresi doldu gibi gördüm ama yok, gelmedi. 2 dakikası var. Oyunu kapatmamız lazımdı. <clears throat> Kai'Sa şu an şov peşinde. Yani bunu bir an önce bırakması lazım. Yani ben orada lane itmeye çalışıyordum. Adamların ormanını çalıyordum. Benim ölmem de yanlış ama onun bu şekilde girip ölmesi çok daha büyük yanlış. Yengeci niye es geçti bizim Warwick? Bir bakalım, Warwick AP kasıyor. Evet. Yani her şeyi kastın. Tanktır, off tanktır. Yani bütün build'lerin okey. Bir tek eksiğin AP'ydi. Onu da kasmış oldu diyelim. Elder'den ziyade Baron da geliyor. Lane pushlamamız lazım. Şu an neden böyle aptal bir şekilde herkes midde karşı karşıya durmuş bekliyor bilmiyorum ama yani maalesef şu oyunun hala bir mantığı çözülebilmiş değil herhalde. Yani o şekilde beklemeniz size hiçbir şey kazandırmaz dostlar. Hemen Kayle öldü. En güçlü adamımız öldü. Allah'tan Nocturne ultisi yok. Orada bir kişiyi çıkarttı Veigar. Şu an iki kişileri ölü.
Yani aslında keserdim de Q'sunu yedik. Bir de fani hatıratımız yoktu. Fani hatıratım olsaydı çok daha rahat keserdim. Ama oyunu buradan kapattık dostlar. Gerçekten güzel oyundu diyeceğim. Ama yani neden oyun ısrarla bitirilmiyor? Onu hala anlayabilmiş değilim. Kai'Sa penta mı atmak istiyor? Ne istiyor? Şu çocuğa verin de bir penta atsın olmazsa. Evet. Buraya kadar dostlar. Yani kötü bir oyundu benim için. Skorum iyi değil. Çok kötü. Ama yine de elimizden geleni yaptık. Hani kit atmaya çalıştık. ADC'yi oynamaya çalıştık elimizden geldiğince. Support olmadığı için çok zorlandım. Ama yine de GG kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. <clears throat> Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.